Herkese merhaba. Bugün sizlerle çikolata sosuyla taçlanmış muhteşem bir Malaga pasta tarifi paylaşıyorum. Yumuşacık kekin dokusu, muzun enfes aroması ve çikolata sosunun mükemmel uyumuyla bu pasta çay saatlerinize veya özel davetlerinize harika bir tat katacak. Hazırsanız yapımına geçebiliriz şimdi. Öncelikle pastamızın keki için iki adet yumurta, bir çay bardağı toz şeker, bu ikisini birlikte çırpıyoruz. Böyle krem şanti kıvamına gelene kadar, köpük köpük olana kadar. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Yine malzemelerimizi karıştırıyoruz. Unumuzu elemekte çok büyük fayda var kekimizin kabarması için. bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un, bir kabartma tozu, bir paket vanilya. Hepsini bu şekilde kek hamurumuzun üzerine eliyoruz. Üzerine kakaomuzu da ekleyeceğiz. üç yemek kaşığı kakao. Kakaomuzu da eliyoruz kekimizin hamurunun içerisine. Ve bütün malzemeleri tekrar karıştırıyoruz. Kekimizin hamurunun kıvamı bakın bu şekilde. Çok güzel, böyle akışkan bir kıvamı var. Tart kalıbımızı hiç boşluk kalmayacak şekilde böyle oda sıcaklığında kalmış tereyağı ile fırça yardımıyla bütün her yerine sürüyoruz. Kekimizin kalıptan daha kolay çıkması için böyle bir yemek kaşığı, böyle tam dolu dolu değil, unumuzu da tepsimize döküyoruz. Elimizle bu şekilde, e, böyle sallayarak her yerine unun bulaşmasını sağlıyoruz. Hazırladığımız kek hamurumuzu kalıbımızın üzerine döküyoruz. Hamurumuzu şöyle bir güzel spatula yardımıyla her yerine kalıbımızın yayıyoruz. Kekimizi önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişiriyoruz. Ve kekimizi pişirmek için fırına vermeden önce tezgaha birkaç kere böyle vuruyoruz. Havasını alıyoruz kekin. Kekimiz fırında pişerken pastacı kremasını hazırlayalım. Tenceremize iki su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, bir adet yumurta sarısı, bir çay bardağı un. Bütün malzemelerimizi pürüzsüz bir şekil oluncaya kadar karıştırarak kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Koyulaşan kremamıza bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekliyoruz üzerine. Tekrar pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Kremamız hazır. Hazırladığımız pastacı kremasını soğumaya bırakacağız. Böyle bir cam kaseye daha hızlı soğuması için boşaltıyorum. Ve üzeri kabuk bağlamaması için streç folyo ile üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kekimiz pişerken ilk on beş dakika kapağını fırının kesinlikle açmıyoruz. Yoksa kabaran kek tekrar sönebilir. Şu an bakın fırında pişiyor. Pişen kekimizi fırından çıkartalım ve ilk sıcaklığı çıkınca ters çeviriyoruz. Servis yapacağımız tabağımıza ve yaklaşık on dakika kadar sonra üzerine bir çay bardağı sütle kekimizi ıslatıyoruz. Ben bugün kekimizi tart kalıbında pişirdim ama dilerseniz aynı ölçülerle dikdörtgen borcamda da pişirebilirsiniz. Onun da görseli çok güzel, sunumu çok güzel. O şekilde de deneyebilirsiniz. Tart kalıbı şart değil bu malzemeler için, bu ölçüler için. Kekimizin özellikle kenar kısımları piştiği zaman sertleşiyor. Sütle o kenar kısımlarını yumuşatıyoruz. Hani hem ortası hem de keki aynı kıvamda olması için. Soğuyan pastacı kremamızı bir mikser yardımıyla katı bir halde onu şöyle biraz açıyoruz ve üzerine yarım su bardağı, yani bir kutu sıvı krema bir su bardağı oluyor. Yarım su bardağı sıvı kremamızı ekliyoruz kontrollü bir şekilde. Hani böyle çok akışkan, cıvık bir krema olmasın. Böyle kıvamı kontrolümüzün elinde olsun. O yüzden ilk önce yarım su bardağı ekliyoruz. Ve mikser yardımıyla tekrar kremayı pudingimize yediriyoruz. Bakın kıvam harika oldu. Yarım su bardağı yeterli oldu.
Şimdi hazırladığımız pastacı kremamızı kekimizle buluşturmaya geldi. Kekimizin üzerine döküyoruz. Kremamızı bir spatula yardımı ile üzerini bu şekilde döndüre döndüre düzeltiyoruz. Muzlarımızı kremanın üzerine yerleştirelim. Ben küçük muzlar kullandım, dokuz adet, ama sizler büyük muz kullanıyorsanız eğer ortadan ikiye keserek dört adet yeterli olacaktır. Son olarak ganaj hazırlığımızı yapalım. Bir tatlı kaşığı tereyağımızı sosluk tenceremize alalım. Kalan yarım su bardağı sıvı kremamızı da alıyoruz ve ikisini bu şekilde tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynatmıyoruz. Sadece ısıtıyoruz. Üzerine yüz gram sütlü çikolata kullandım. Dilerseniz bitter veya ikisini karışık da kullanabilirsiniz. En son olarak malzemelerinden dolu dolu böyle bir yemek kaşığı kahvaltılık sürülmelik çikolata kullandım. Onu da ganajımıza ekliyoruz ve pürüzsüz bir şekil alana kadar karıştırıyoruz. Ganajı çok hafif, yani bir on dakika soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan ganajımızı muzların üzerine teker teker dökerek muzların yüzeyini çikolata ile kaplanmasını sağlıyoruz. Üzeri tamamen ganaj ile kaplanan pastamızı buzdolabında en az bir iki saat dinlendiriyoruz. Göze daha güzel hitap etmesi için muzlarımızın üzerini beyaz çikolata ile süslemek istedim. Beyaz çikolatamızı benmari usulü eritiyoruz. Ve biraz bir on dakika kadar soğuduktan sonra ılık olunca bir buzdolabı poşetinin içerisine alıyoruz. Muzlarımızın üzerini süslüyoruz.
Pastamızı servis yapmadan önce muzların arasını fıstık tozu ile süslemek istedim. Gerçekten de hem göze hitap ediyor, hem damağa hitap ediyor. Malaga pastamızı dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben fıstık tercih ettim. Fındık olur, file badem olur. Yani bu şekilde süslemesini yapıyoruz. Tadına bakmadan görüntüsü ile gözlerimizi kamaştıran Malaga pastamız hazır. Pastanelerdeki pastaları bile görüntüsüyle kıskandıracak Malaga pastayı gün menülerinizden eksik etmeyeceksiniz. Saatlerce uğraşmadan kısa sürede yapacağınız bu güzel pastayı umarım sizler de en kısa zamanda deneyip yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Yeni tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyette kalın.